Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir. Neyse haliniz çıksın falınız diyelim bakalım. Ne var ne yok falınızda. Sizi neler bekliyor? Neymiş, ne değilmiş. Bir yol ayrımına gelmişsiniz. Çok yakın olduğunuz bir insanla artık o kadar yakında hissetmiyorsunuz. Yani eş zamanlı gelişecek. Dışarıda da bir yol ayrımı, uzaklaşacaksınız. Ama dediğim gibi önce bu zaten içeride olmuş. Duygusal olarak artık o kadar da yakın hissetmiyorsunuz. Ama yani akrabanız, yakınınız, ailenizden bir insan belki çok yakınınız yani aslında. Bir kedi köpek kavgası gördüm. Yani gerçek anlamda bir kedi köpek kavgası. Bu şekilde böyle anlamsız, sebepsiz, dışarıdan bakana biraz da komik görünen, hiçbir manası olmayan kör dövüşü gibi bir kavga. Böyle bir kavgaya sebep olabilirsiniz. Pardon, sebep olabilirsiniz diyorum. Seyirci olabilirsiniz veya bir anda kendinizi böyle bir kavganın içinde de bulabilirsiniz yani. Neye uğradığınızı şaşırıp. Buna karşı dikkat edin. Yani seyirci oluyorsanız o başka, ona yapacak bir şey yok ama eğer içinde bulursanız kendinizi, yani bir anda birisi size böyle anlamsızca saldırırsa, yani o zaman uzaklaşın, hiç karşılık vermeyin. Çünkü gerçekten çok anlamsız ve nafile yere size zarar verebilecek bir şey yani bu. K ve Ö harfleri, öpücüğün Ö'sü, kerizin K'si, Ö, Ö, K harfleri bir insanın adında, bu insanla görüşmeniz olacak. Siz iki kişisiniz, o karşınızda tek. İkiniz de, siz ve yanınızdaki kişi de ona hayretle bakıyorsunuz. Bu Ö, K harfleri olan kişi de sizi şaşırtan bir şey var yani. Bir tavrı sizi gerçekten çok şaşırtacak. Hani olumlu bir tavır bu arada ama hani kolay kolay hiçbir insanda göremeyeceğimiz kadar olumlu bir tavır. Çok şaşıracaksınız. O kadar mesela hani bir insanın çok yüce gönüllü olması falan hani şaşırtabilir ya bizi bazen. Ya da çok affedici oluşu, hani ben olsam o kadarını yapamazdım deriz. Buna benzer olumlu bir özellik var bu kişide, bu sizi çok ama çok şaşırtacak. Ve bu direkt sizinle olan iletişiminde yaşayacağınız bir şey. Yani gerçekten hayretle bir görüşmeniz olacak bu kişiyle. Çok şaşıracaksınız. Bir o kadar hoşunuza gidecek böyle bir durum var. Evet, giderek büyüyen bir yolunuz var sizin. Genişliyor. Yani aynı anda aslında iki şey yapıyorsunuz. Bir yol demek buna yanlış olur. Bunu bir V harfi gibi düşünün. V'nın V'si. Yani aslında bunu V'nin merkezinde siz varsınız. Sizin iki kolunuz o yanlara doğru uzayan ve giderek genişliyor, büyüyor. Yani sizin iki işiniz var. Aynı anda yaptığınız iki şey var. Aynı anda düşündüğünüz, aynı anda tutmaya çalıştığınız, işte birini tutarken öbürünü de bırakmadığınız. Bunlar neyse yani böyle ikisini beraber götürdükçe büyüyorsunuz, genişliyorsunuz. Yani biri sağ kolunuz, biri sol kolunuz. Buna öyle bakmak lazım yani. Size hayatta genişlik veren, Bir şekilde nefes aldıran, sizi büyüten iki şey bunlar. Ve bunları daha daha büyüteceksiniz böyle. Burada çıkması bunun şu anda. Hani bu anlamda daha böyle iki ok gibi o kolların genişleyerek daha da açılacağını gösteriyor. P, U harfleri Paris'in P'si, Urfa'nın U'su, P, U harfleri, bir de S harfi de var. Bunların altında çıkmış, yanında değil S harfi ama bunlarla bağlantılı P, U, S harfleri karmaşık bir yerin içinde duruyor. Sanki böyle bir karman çorman bir sepet, bir Lego sepeti gibi, bir mandal sepeti gibi içinde karmaşık şekiller var. Böyle karma karışık bir ortamda bir şeyin içinde P, U, S harfleri. Yani karmaşa çözmeye çalıştığınız bir şeyin içinde, karmaşanın ortasında duran bir şeyi, birini, bir durumu temsil ediyor olabilir. Karmaşanın içinde ama net, belirsizliklerin içinde ama okunaklı. Yani böyle bir durumdaki birini veya bir şeyi temsil ediyor ve bunun sizinle alakası var. Yani sizin o karmaşa içerisinde yön bulacağınız pusula, pusula harfler de uyuyor yani. Yön bulduracak size, karmaşada yön bulduracak bir pusula gibi. Gerçekten harfler tesadüfen yani pusulanın harfleri ama yine de bu bir hani pusula yazmıyor burada yani, o yüzden bu harfler çıkmamış ama bunlar aynı zamanda da pusula. Evet yani P, U, S belki bir insanın adı ama o insan size yol gösteren kişi olacak yani. Evet, iki şey arasında mekik dokuyacaksınız. Bir ara böyle birkaç git gel yapacaksınız yani bir oraya bir oraya bir oraya bir oraya. Bu iki yapı aslında iki insan arasında mekik dokumak demek. Yani çünkü iki yere gidiyorsunuz, bir oraya bir oraya ama her ikisinde de görüştüğünüz bir kişi var. Yani o insanların birbiriyle direkt iletişim kurmak yerine böyle sizi hani topu birbirlerine atar gibi sizi yönlendirmeleri, birbirlerine tenezzül etmeyip yani git ona söyle, git ona söyle şeklinde davranmaları aslında kendi aralarında çözmeleri gereken bir meseleyken üstelik. Ama biraz buna mecbur kalacaksınız. Yani bu iki kurum hani atıyorum yani bir tanesi diğerinin onayı olmadan hareket etmez. Git ona onaylat der. Ötekine gidersiniz, o der ki beriki önce yazı verecek de ben öyle onaylayacağım falan. Yani sizi uğraştıracaklar, bir oraya bir oraya gideceksiniz. İçinizden de çok kızacaksınız ama dışınızdan yapabileceğiniz bir şey yok maalesef ki. Yani ifade edebileceğiniz kimse yok. Bu iki kişi sizi zorlayacak bu görüştüğünüz yerlerde. Gergin bir yay var elinizde, ok da var. Atacaksınız bir hedefe ama bir şeyleri bekliyorsunuz. Çünkü elinizde başka şeyler de var. Sadece bu ok ve yay değil. Hatta yani o gerdiğiniz yayın üzerinde de bir şeyler var. Böyle tepesine tutturduğunuz ağaca benzer bir şeyler var böyle. Yani Silahınız var, hedefiniz belli. Oku atıp ceylanı vuracaksınız ama yani bir şekilde hani belki biraz daha havanın aydınlanmasını bekliyorsunuz. Belki biraz daha diğer avcıların çekilmesini bekliyorsunuz. Bilmiyorum. Burada beklediğiniz bir şeyler var ama beklediğiniz şeyler kendinizle ilgili aslında. Çünkü sizin üzerinizde de bir şeyler var ya. Dışsal koşullardan ziyade hani ben bu hedefe yöneleceğim ama dur önce şunu halledeyim, bunu halledeyim gibi burada sıraya koyduğunuz, üstlendiğiniz başka şeyler var önce. Yoksa diğerine hazırsınız aslında. Bu şekilde bir ok atacaksınız. O yüzden bir gerginlik var üstünüzde yani ama attıktan sonra o gerginliğiniz geçecek yani. Tamamen şu an böyle kafanızda bir şeylere odaklı olduğunuz için biraz gergin olabilirsiniz. Tıpkı o yay gibisiniz yani ama dediğim gibi oku attığınız andan itibaren rahatlayacaksınız. Bir insanla yollarınız sürekli birbirine kesişerek gidiyor. Yani birbirine paralel yürüyorsunuz ikiniz ama hani bazen siz onun ayağına basıyorsunuz, bazen o sizin. Bir siz onun, bir o sizin. Yani böyle yollarınız bir o onun üstüne çıkıyor, bir o onun üstüne çıkıyor. Ve çarpışan oto gibi ilerliyorsunuz tabiri caizse bu insanla. Birbirinizi eze eze yani aslında yan yana yürüyorsunuz. Fakat aranızda mesafe olmadığı için bu gerçekleşiyor. Yani eğer aranızda belli bir mesafe olsa birbirinizin ayağına basmadan yan yana dostça yürüyebileceksiniz. Ama çok yakın olduğunuz için, çok samimi olduğunuz için, çok yakın hissettiğiniz, çok sevdiğiniz için o yakınlık birbirini yaralamayı da beraberinde getiriyor. Kolunuz öbürüne çarpıyor, omzunuz çarpıyor, onun dengesini bozuyorsunuz, siz ona basıyorsunuz, o size basıyor. Bu şekilde birbirinize zarar da vererek ilerliyorsunuz. Dediğim gibi ama burada bir kötü niyet yok. Fazla yakınlıktan, fazla sevgiden kaynaklanan bir birbirini ezme durumu. Yani yan yana yürümeyi becerebilmek için bile arada belli bir mesafe, bir şey olması gerekiyor. Boşluk olması gerekiyor. Bu mesafeyi açmanız gerekiyor. Yakın olduğunuz bu insanla. Yani herhalde sevdiğiniz biri, bir dostunuz, bir arkadaşınız, belki yoldaşınız sizi üzdü belli konularda, canınızı acıttı bu ara. Bir şekilde bilmeyerek de olsa ayağınıza bastı ve bu sizin falınızda çıktı. İşte bunu bilin ki bu yakınlıktan kaynaklanıyor. Birbirinize fazla değer verip birbirinize doğru fazla çekildiğiniz için, çok yapışık yürüdüğünüz için zaman zaman bunlar oluyor. Sevgiden yani. Ama belli bir mesafe olsa, böyle birbirinize temasınız olmasa zaten o zararı da vermeyeceksiniz. Bunu bilerek en azından belki o kişiyi kendi içinizde affedebilirsiniz ve kendinizi de, çünkü siz de zaman zaman ona aynısını yaşatıyorsunuz. Evet, boş bir kadeh var elinizde. Bu kadeh dolacak. Yukarıdan böyle bir şey boşalıyor. Birisi tutuyor onu da.
Başka bir kadeh ya da şişe benzeri bir şeyden birisi sizinkine doğru eğiyor. Yani biri bildiğini size de aktaracak. Kendinde olanı size de aktaracak. Bir şekilde daha yüksek bir yerdeki bir kişi size doğru akıtacak ve bir şekilde bu boş kadehiniz doluyor. Bilmediğiniz bir konuda hani belki bir soru sordunuz, bilen biri cevabını yöneltiyor size. Bilmiyorum ama boş kadehiniz dolacak ve bu size rahatlatacak aslında. Yani daha iyi hissettirecek. Çünkü orada o nedenini bilmediğiniz boşluğu dolduracaksınız yani. 8 güne kadar siz ya bir yola çıkacaksınız ya da bir yoldan size haber gelecek. Bu biraz böyle sıkıntılı bir şey gibi görünüyor. Hani mesela yola çıkacaksanız böyle istemeye istemeye, üşene üşene, of nereden çıktı bu? Böyle çok istemeyeceğiniz bir iş yani. Gidip belki sağa sola koşturacaksınız orada, böyle keyif için gittiğiniz bir yerde değil. Veya bir haber geliyorsa da aynı şekilde hoşunuza çok gitmeyecek bir haber. Ama sonrasında oraya gittiğinizde ya da bu aldığınız haber bir müddet sonra anlamı değişecek. Yani istemeyerek gittiğiniz bir yerse de iyi bir şeye vesile olacak. 8 güne kadar ya bir yola gidiyorsunuz siz ya da bir yoldan size haber geliyor. Bu biraz böyle hoşlanmadığınız bir şey gibi görünüyor başta. Çok keyif almayacağınız bir şey gibi ama sonradan mahiyeti değişecek. Aslında daha ileriki bir zamanda yaşayacağınız iyi bir şeye zemin hazırlıyor diyebilirim. Yani bugün yaşayacağınız o alacağınız haber ya da gideceğiniz yol ne kadar istemeseniz de daha yakın gelecekteki bir şeyin temeli olacak. O yüzden şu an hoş görünmese de yakın gelecekte ona iyi ki öyle olmuş diyeceğiniz bir şey aslında sizi rahatlatacak. Evet, böyle motosiklet gibi bir araç, tam olarak motosiklet de diyemem ama benziyor. Böyle bir aracın üstünde 3 kişi gidiyorsunuz. Biraz tabii zorlayıcı bir yolculuk olarak görünüyor. Zor sığmışsınız gibi görünüyor ama yine de yol alıyor musunuz? Alıyorsunuz. Yani sınırlı imkanlarla 3 kişi beraber yol aldığınız bir konu bu. Çok kısıtlı yani kullandığınız araçlar ve hani 3 kişi aynı şeyi bölüşmek zorunda kalıyorsunuz. Kaynaklar üçünüze zor yetiyor yani ama buna rağmen birbirinizi ezmeden, sıkıştırmadan yol alıyorsunuz. Yani birbirinize tutunarak ne kadar zor da olsa üçünüz de varacağınız yere varacaksınız yani o birlik duygusuyla. Çünkü tek vücut gibi birbirinize tutunmuşsunuz zaten. Ne kadar altınızdaki araç garip olsa, yetersiz olsa, dengesiz olsa bile siz birbirinizden denge alarak bir şekilde hani yoldaşlığınız sağlam olduğu için, yol bozuk bile olsa, araç bozuk bile olsa yoldaşlığınız sağlam olduğu için 3 kişi beraber yol alacaksınız. Alıyorsunuz da nitekim, yani hedefe varacaksınız, menzile varacaksınız, onu demeye çalışıyorum. Böyle bir şey çıktı.
Evet, bir zafer işareti yapıyorsunuz. Elinizde çok büyük çıkmış zafer eli yapan, zafer işareti yapan eliniz. Yani diğer eliniz, vücudunuz hani genel olarak daha küçük. O kaldırıp da zafer işareti yaptığınız el sanki size ait değil de sonradan takılmış böyle bir ya da bir eldiven, büyük bir eldiven, boks eldiveni gibi böyle eldiven geçirmişçesine. Eliniz dev eli gibi yani o kısım çok büyük. Dolayısıyla bu biraz şey gibi yani ya size çok büyük gelen biraz böyle abartılı duygular hissettiğiniz bir zafer. Hani belki başkalarının ne var canım bunda dediği bir şey ama sizin için çok çok önemli yani büyütüyorsunuz gözünüzde veya başkalarına öyle göstermeye çalışıyorsunuz. Hani ufak bir şey yapıp bunu çok büyük bir şeymiş gibi lanse etmeye çalışıyor olabilirsiniz. Yani o elde anormal bir büyüklük var. Diğer elden daha büyük. Hani bazı insanlar şey yapar ya böyle mesela yenilgilerini anlatmaz, ben kaybettim demez de kazançlarını abartı abartı anlatır. Burada biraz böyle bir vurgu var yani aslında buna benzer bir durum. Ama zannediyorum ben sizin gözünüzde çok büyük bir şey olduğu için hani çocuksu bir saflıkla böyle belki daha sonra tekrar aynı zaferi kazansanız ikinci de üçüncü de artık o kadar önemli olmayacak ama ilk defa balık tutan birinin sevinci gibi burada yaşadığınız sizin için çok büyük bir şey. O yüzden de bu el böyle bir dev eli gibi çıkmış. Böyle bir zafer işaretiniz var. Nedir acaba bilmiyorum. Onu siz bilirsiniz. Ama sizin için dediğim gibi çok çok büyük bir şey olacak bu yani. Evet, bakalım tabakta ne var ne yok. Tabakta neler bekliyor sizi. Birbirine giren yollar ama nasıl bir sürü yani spagetti makarnalar gibi böyle paketten çıkarıp hepsini birden kırmaya çalışırsınız ya böyle burup kalın bir demet halinde bir sürü yol böyle iplik iplik lif lif ve bu burulmuş şekilde böyle karmaşa olmuş tam orta yerde burulduğu yerde hepsi birbirine girmiş. Bütün yolların dönemeç olduğu kritik bir dönemdesiniz canlarım benim. Yani bütün yollar böyle bir kuş bakışı, bir şehre tepeden baksanız bütün karayollarının birleştiği ve oradan hepsinin sağa döndüğü, soldan gelenin sağa gittiği, sağdan gelenin sola gittiği, hepsinin birleştiği bir kavşak noktası nasıl karmaşık görünürse burada öyle bir şey var. Yine o makarnayı düşünün. Burduğunuz noktada böyle kırıklar oluşur ya, hepsi birbirine girer. Hayatınızda böyle bir dönemden geçiyorsunuz. Hem sizin belli yol ayrımlarınız var, hem çevrenizdeki insanların, yakın çevrenizdekilerin, sizin hayatınızda önemli bir kavşakta. Ötekinin de hayatı buradan itibaren farklı bir yöne doğru evriliyor. Berikinin de öyle falan. Ve şu an hepiniz bir aradasınız. Yani herkes burada böyle birbirine son kez dokunup gideceği yere gidecekmiş gibi. Yani bir cehennem kalabalığı gibi yani şu an yaşadığınız şey. Ama tabii hani cehennem lafıyla bunu şey yapmak, tarif etmek yanlış aslında. Ama oradaki o Kaosu anlatmaya çalışıyorum yani. Temas halinde olduğunuz herkesin buradan sonra başka bir yere gideceği ve sizin de böyle bir yerdesiniz yani. O yüzden her şey geçici geliyor şu an size. Yani kime ne deseniz, ne yapsanız, yani bu geçecek, bu bir kavşak noktası şu an. Yarın herkes başka bir yola gidecek. Yani şu an gördüğünüz hiçbir şey kalıcı değil. Kimseyle temasınız gerçek değil. Böyle bir şey yani, böyle bir yerden geçiyorsunuz hayatınızda. Evet, 2 hafta içerisinde çok güzel bir haber alacaksınız. Müjdeli bir haber. Buna haber demek yanlış olur. Aslında bu sizin çoğaltabileceğiniz bir şey. Yani diyelim ki size gelen bir parça bir şey, bir böyle oyun hamuru gibi. Yekpare geliyor size ya da bir nar tanesi. Geliyor size, siz bunu açıyorsunuz, parçalar halinde başkalarına dağıtıyorsunuz. Yani bölünebilir bir şey, çoğaltılabilir bir şey. Bu anlamda sayısal olarak çoğaltılabilir bir şey. 2 haftaya kadar böyle bir şey geliyor size. Siz bunu yani sanki gelen haberi, zarfı siz böyle yırtıyorsunuz da parçalara ayırıyorsunuz. Her bir parçasını başkasına veriyorsunuz. Yani size gelecek, siz bölüştüreceksiniz bir şeyi. Buna benzer bir durum ama çok güzel bir müjde olarak görünüyor sizin açınızdan. Sonuçta dağıttığınız kişiler bunun ancak bir parçasına nail olacak ama siz tamamını bir arada tatmış olacaksınız. Böyle bir şey bu. Şimdi kulpu kendisinden büyük bir bardak var. Ya aynı fincan yani. Şunu düşünün. Almışsınız elinize böyle tam olarak böyle tutuyorsunuz. Ama şu kulp kendisinden büyük, o kadar büyük ki anlamsız bir anormal bir büyüklük var. Yani burada tuttuğunuz bir şeyi içindekinden çok daha büyük çaba harcıyorsunuz. Yani astar yüzünden pahalıya geliyor gibi bir durum aslında anlatmaya çalıştım. Yani siz bunu kavramak için o kadar zorlanıyorsunuz, o kadar efor sarf ediyorsunuz ki içinde bu kadehin ne olursa olsun size bu kadar enerji veremez zaten. Hani bunu kavramak için harcadığınız, bunu kaldırmak için harcadığınız enerjiyi bile karşılamaz içindeki. Böyle bir durum yani. O yüzden buna bir şey yapın. Kar zarar ilişkinizi doğru hesaplayın. Şu anda her neyi tutuyorsanız, her neyi ele alıyorsanız, hangi kadehten içmeye çalışıyorsanız, hangi fincandan, bilin ki yani onun içindeki sizin onu kaldırma maliyetinizi karşılamıyor yani.
Havada karışık halde uçuşan bir şeyler var. Buradan yakalamanız bekleniyor. Bunlar böyle şey gibi, yani aslında sıralı olması gereken şeyler. Hani biz mesela bankalara falan gittiğimizde gişeden sıra alırız ya. Farz edin ki sıraları hepsi almış, biri önceden almış, çıkarmış makineden. Şimdi bunları havaya atıyor, kimin payına ne düşerse, yani önce gelenin önce alma şansı yok. Burada bir karmaşa hakim. Böyle bir durum yaşayacaksınız. Havada uçuşan bir şeyler var ve onlar arasından herkesin kaptığına razı olması beklenecek. Böyle bir durum karşısında biraz yani itiraz edeceksiniz. İtirazınız da dinlenir mi onu da bilmiyorum ama böyle bir şeye maruz kalacaksınız ve bu da size sıkıntı yaratabilir yani. Eğer önemli bir konu varsa böyle sırayı, hakkı, hukuku gözetmek gereken önleminizi alın yani. Buna hazırlıklı olun. Her şey böyle nizami, sıralı olacakmış gibi düşünmeyin. Burada bir takım böyle rast gelişler, rastgele oluşlar söz konusu olabilir. Evet canlarım, benim falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.